Ne oluyor lan? Pezevenk, ben buldum bunları, sen buldun.
E bunda.
He, ben buldum, ne oldu ki?
<laughs> Ama ben gelmesem bulamıyordunuz.
Hemen kendine pay biçiyor. Neredesin lan?
İsmimi görünüyor olman gerek abi.
Yok kanka.
İsmimi görüyor.
Oğlum benim çanklar kapalı. İlla bana çankları açtıracak ya. Al.
Tamam dur dur geliyor.
Dur dur, çankları açtım. Neredesin? Ali Kemal.
Gel arkandayım abi, arkandayım. Tam arkandayım.
Tamam. Dur çankları kapatayım o zaman, bekle.
Gel.
Benim laptop kullanıyorum ya arkadaşlar. <laughs> Kime çakmak lazım? Fark etmez kardeşim. Ben size çakarım.
Kim isterse.
Bunu kim? Yayıncı izleyicilerine çakarım dedi. Kanka samimi söylüyorum, manyak olursun. İki tane kütüphane bulduk.
Harbi.
İki tane Ahmet.
Kanka benim altımda en az yirmi tane zombi var şu an. Onlarla uğraşıyorum.
<laughs>
Geliyordur sesi.
Ha, geliyor evet.
Abi portalı kaybedecek gibiyiz. Niye öyle hissediyorum? Ve kaybettik.
Şey olmaz mı? Gidip bul işin namına. Ben buldum. Aa, burada bir chest daha var hacı. Chat, Discord grubumuza gelin bak. Şapla yersiniz. Kanka şeyi kaybetmeyelim ha. Harbi bu arada. Kanka bence bunlar birbirleriyle bağlantılıdır. Buradan gidiyor. Buradan gidiyoruz. Buradan gidiyoruz. Buradan gidiyoruz. Ben herhalde dur. Aynen kanki, kütüphaneler birbirleriyle bağlantılı. Evet, ünlem D C M şey, eyvallah.
Hmm.
Servet servis aynı veriyoruz zaten. Severli ya da serve, ha, ha, servetli ya da servetsiz aynı veriyormuş oğlum zaten.
Allah Allah. Ben baltaya servet basınca daha da çok veriyor diye biliyorum.
Yok, bende balta var, ben kırayım o zaman onları.
Çünkü öyle öyle çoğaltıyorlar.
Biz bu kitapları ne yapabiliriz kankalar? Evet.
Köylü, köylüyle yaşıyoruz.
Oo. Mük mü- mükemmel isimli bir arkadaşımız gelmiş.
Her türlü işimize yarar.
Maymun Köfte. Kankacığım takip ettiğin için teşekkür ederim. Hoş geldin aramıza. İsim yaratıcılığı sevdim. Hoşuma gitti. Kanka sen portali bul. Ben bunları ayarlarım.
Tamamdır. Abi sana bir soru gelmiş bu arada.
Ne sorusu gelmiş? Abi iyi geceler. bir seksen arasından on tane numara söyleyebilir misin? Abi bir seksen arası. O zaman şöyle. Birincisi ee, yedi, on beş. Teker teker mi söyleyeyim kanka? Hızlı hızlı mı söyleyeyim? Ona göre bir şey söyle. Köfte. Hızlı. Tamam. yedi, on beş, e, otuz, elli,
Has.
altmış, yetmiş beş, altmış dört.
Abi
elli altı.
hı,
So, elli yedi. Sinop'umuz. Canımız Sinop. Kaç, kaç oldu bilmiyorum şu an.
bir de elli be.
Söylesen onu.
Kanka düz sekizle katlarını saysana seksene kadar.
Kaldı üç. <laughs> Dur.
sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki.
otuz üç. otuz üç bir dakika. otuz üç. yirmi altı. Ee, ne?
Bir de elli de be abi. Bir de Nevşehir elli.
otuz üç, yirmi elli tamam. Umarım işine yarar kankam. otuz üç ile bitti. yedi, on beş, otuz, elli, altmış, yetmiş beş, altmış üç, elli altı, elli yedi, elli üç. Tamam kankacığım. Evet. Devam edelim. Oğlum bak küfürlü bir şey falan yapma lan. Vallahi. Yakışmaz lan senin gibi yakışıklı çocuğa. Nereden biliyorsun abi tipim ben bana oğlum diyor. <laughs> Yok ya on numara oynuyorum. <laughs> Bırakayım düşsün tutuyormuş bir de hepsi. Adam benim sayemde zengin oluyormuş. Kardeşim benim. Doya doya yesin. Tutarsa bağış atarım. Ya kardeşim benim. Bugün çekilecek. Bugün mü çekilecek?
Düşünsene abi yarın <laughs> on bin lira ba- bağış geliyor.
Tabii ya. Hayaller de güzeldi ama yaşanabilseydi eğer. Sezgin, sıfat paramı verin. Ulan. Amına koyayım ne diyorsun ben sana anlamayayım. Sıfat paramı verin diyor. Sıfatını yerim senin aşko puşko tuşko. Seviyorum sizi. Aa burada da chest varmış lan. Sen de gel buraya, kitapları falan alayım ben oradan. Ha ne oldu ki?
Bak bu sefer de portalın olduğu yerden çıkamıyor.
Çıksa çıksa atmayan adam dedi. Teşekkür ederim kanka. Düşünmen yeter. Ama abone olmayın. Baş atın amına koyayım. Para lazım. Abonelikten Twitch alıyor bütün parayı. Yayıncı para dileniyor. Efendilik arıyorsan Beyaz Şov'a git. Hadi iyi sabahlar. Sabah bütün var.
Ahmet abi nerede?
Ben kaçtım. Kanka hangi üniversitede okuyorsun lan?
Ahmet abi
Hı.
Ankara Üniversitesi. İyi kankam.
neredesin?
Nice.
Evde.
Ee, e, gelirken çakmak taşı da getiriyorum.
İyi. Sana kolay gelsin o zaman kanka.
Çakmak işte ne çakmak taşı.
Ya getireyim de ben sizi bulamıyorum ki. Yani bulmuyorsunuz beni.
Abi ko koordinat attım chat'e bak.
Kanka biz bunu kaybedersek bir daha bulamayız amına koyayım o yüzden. Çözersin abi. Bölümün ne kanka? Evet, yeni bir takipçi. Chain B Chain B News takip ettiğin için teşekkür ederim. Server'a maalesef giremiyorsunuz çünkü arkadaşlarımla oynuyorum. Ee, nedeni de arkadaşlarımla oynuyorum. Ama izleyicilerle yakın bir zamanda şey yapacağız. Ah be abi ananı be. O izleyicilerle event, event yapacağız kanka. U H C Lab yükseliyor gibi içeriklerimiz olacak tabi. Takipte kalırsan. Kardeş.
Şimdi şu kitapları bir alalım. Kanka. <laughs> Ben en son iki bin on üçte M C oynamıştım. İyi denk gelmişiz kanka o zaman. Ben hala oynuyorum ya. Ben de, benim de seneye üniversite bitiyor kanka bu arada. Oraya nasıl çıktım? Ben o değil, bir tane kütüphaneyi hiç ettim de yer kalmadı oğlum. Lapisleri bırakıyorum.
Gelin abi. Koordinatör.
Yok bu bir tanesi bir daha bitmedi, bitiyor şu an. Kanka bu kadar kitabı ne yapacağız lan biz?
Dursun abi sanki.
Girdim amına koyayım yine.
Büyüler büyüler.
Ne?
Büyüler büyüler saklarız diyorum sanki.
Harbi ha oğlum var ya.
Zararı olacak değil.
Çok şanslıyız be. Şanslı geldiniz chat. Lapisleri al, taşları bırak. Kanka lapis çok var zaten ya. Blok blok bayağı var hem de. Ki bulunuyor da zaten.
Ha gördüm ismini.
Demir botu da bırak. Zaten set var bizde. Tamam burayı ben süpürdüm. Evi boşalttım. Hadi gidelim. Eve, evi boşalttım aynen. Bu arada Ost.
Dur abi dur. O kütüphaneden zaten bağlantılıydı ya, geliyor mu?
Aynen. Bu arada arkadaşlar Ünlem Prime yazarak e, Prime'dan abone olabilirsiniz. Yani beni desteklemek istiyorsunuz. Ayrıca de bağış atmak isterseniz Binary Game kutucuğu var, oraya basıyorsun. Zor oluyorsun. Ne yapıyorsun sana şey? Ne vuruyorsun lan?
Aa pardon. Yanlışlıkla oldu.
Yanlışlıkla oldu abi.
Buradan, buradan L çiziyorduk. Aynen.
Neredesin lan? Oğlum ben biliyordum burayı ya.
Şu demir parmaklıkları da toplayalım abi.
Aa tamam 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 tamam. Burası. Kanka of. Hadi. Oğlum çok sağlam var ya. Oo bayağı bir kitap olacak bizim.
Buradan hatta abi örümcek ağlarını toplayalım kılıcını duruyorsa.
Örümcek ağları ne yapacağız oğlum?
Olsun abi, bir şeye lazım olduğunda örümcek kesmeyle uğraşma.
Hmm.
Kanka attığım konumu bekle, ben ben sizi alacağım oradan. Yol yapacağım oraya.
Tamam.
Abi e, şey o, o direkt portalı
Ben daha sigara içeyim ya. Topu gözü siktirtme ama. Lapisleri atıyorum hacı ya. Demir kapıları aldım. Bu arada ben. Bayağı demir kapı var bende.
tamam. O demir parmaklıkları da bir sömürelim. Sonuna kadar kullanalım ya.
Aynen bir daha gelmeyiz zaten.
Yani. Veya ejderhayı yeniden canlandırmaya neden gelmiyor?
Aa, bu World'ü hiç kapatmayalım kanka. Bunu kullanalım bayağı bir.
Ne?
Bu World'ü diyorum hiç kapatmayalım. Ben Samet'e söyleyeyim burayı kaydetsin.
Harbi ya, eve gidip gidip bitiriyor bu şey serverları.
Artık yer kalmadı anasını satayım.
Tamam şimdi şurada.
Yer kalmadı. Her yer kitap oldu. Daha yukarısı var lan.
Aa demir.
Yukarıdakileri de sen al ya. Yoruldum mu?
Tamam tamam.
E chat ses soluk çıkmıyor. Ne oldu? Kayboldunuz. Bir yere mi gittiniz? Bizi mi bıraktınız lan beni yoksa? At, piçe bak aşağıya atıyor bir de. Üstüme üstüme atıyor bir de. Anam bacaklarım ağrıdı lan. Bacaklarım ağrıyor. Bacaklarım ağrıyor.
Abi buranın yakınında spawner olma ihtimali kaç?
Ne?
Buranın yakınlarında spawner olma ihtimali yüzde kaç?
Ne bileyim oğlum, açmadım ki aman ha.
Çünkü var gibi.
Yayın kalitesi iyi mi Muhsin? Bakar mısın? Bir de yayında kaç kişiyiz onu da bana söyler misin?
Yani şu an altı kişiyiz.
Tamam.
Kalite gayet güzel.
Tamam kanki kanki kanki. on video hazır adam. Teşekkür ederim kanki. Portal of. Ender lazım bize. Ender Pearl lazım.
Bekle. Ender Pearl getirmedim de size eve bağlayan bir yol yapacağım şimdi.
Tamam kanka.
Abi ona hiç uğraşma, niye uğraşıyorsun? Ahmet abi.
Yok merdivenin oraya ya. Merdivenin oradan oraya geliyorum işte. Yakın zaten.
Yo yo zaten zaten şey yapacağız ya. Adı ne?
Çakmak taşı getiriyorum yani.
Nether'dan.
Tamam bu kitaplar var ya bize ömür boyu yeter.
Ne, Nether'dan portal çekeceğiz.
Tamam işte çakmak taşı getiriyorum ya senin.
Yo yo işte yolu yapmaya uğraşma, boşuna yorulma.
Yok ya, yoksa bulamam kanka o koordinatı. Mecbur böyle kaza kaza geleceğim. Geldim zaten.
Tamam. Koordinatı verdiniz mi siz şeye Ahmet'e, Muhsin?
Evet evet.
Tamam.
Tamam.
Bence buradan gidelim artık.
Sende ne kadar var abi?
Oğlum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş stack.
Kitap. Bayağı. Köküne kadar kullandık.
Allah öyle oğlum.
Y kaç? Kaçıncı katmanda yani bura? O koordinattayım.
Bakacağız kanka.
Ee, on şey on bir on iki.
Oh.
on bir on iki yukarıda. Lan ben eksi altıdaymışım.
Kanka nerede burası? Ha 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 buldum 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 buldum. Burada ha dur. Burada. Bu ne lan burada?
Yok abi buraya girmiyor. Yo, seni bulmak için geldim ya. Gel. Dur, yanına gitti. Bu ne? Korktum. Aa Ahmet abinin ismini
Burası.
Hadi gidelim.
Lav sesi var inşallah lavı kazmam. Ha geldim.
Kanka biz şeyi bulamadık. Nerede lan? Kaybettik lan şeyi. Portalı.
Tamam ben bu üstten gidince
Ha tamam. Ben burada, ben şu an oradayım.
Sezo yayın sonrası V P'den video atsam izler misin? Bir dakika bak.
Gel abi gel bu.
Bakarım kanka. Yayın sabaha kadar yayın yapmayı planlıyorum ben. Bakarım yani. Neredesin sen bu sen?
Bir tane
Dur abi girme, sakın girme.
Nerede?
bir tane göz var, yerleştireyim mi?
Yerleş.
Neredesiniz oğlum?
Gel abi dur bekle seni almaya gel.
Niye girmeyelim?
Göğe girersek bozulur, çekemeyiz.
Nasıl bozulur?
İşte şey olmuyor öyle olunca. Rastgele bir yerde açılıyor portal.
Allah Allah.
Ya da
Tamam.
Hmm.
E,
portala girmeden geç abi direkt.
o lavları niye kapattın oğlum?
Niye kapatmayayım abi? Lan niye kapatmayayım?
Yeah. Aldım burada. E ne yapıyorsun? Buradan nereye sen yol açtın Mustafa Ahmet?
Tamam.
He?
Nereye yol açtın?
Ha buradan geldim ben.
Nerede?
Eve nereden gideceğiz?
Buradan.
Tamam hadi gidelim.
Buradan girmeyecek miyiz?
Yo yo. Onu şimdi şey evin oradan Nether'a girip oradan
He. An, an. Oğlum niye atladınız? Bir kazaydım. Sal bana.
Ne koyayım şu uğraştığım şey üç kişi burada.
<laughs> Bu ne ya?
<laughs>
Bana Discord'dan ne geldi?
Ya yapma şunu piç ya. Aslında oradan direkt eve bağlayacağız da nasıl bağlayacağız?
E, Nether'dan gideceğiz abi.
Değil mi? Ha çek vallahi ya. <laughs> Akşam mı oldu lan?
Hmm.
Sana Discord'dan ne geldi Musi?
E, bilmiyorum ki anlayamadım.
Çek.
Ee, ben nerede?
<laughs> Geçtim amına koyayım. Balık.
Tam bunu.
Hop.
Ya ben bulamıyorum ya.
Ha, evim, <laughs> evim yanıyor. Hocam yanıyor.
<laughs>
Mal kendini de yaktı öküz. E, su, aman koyayım canımı doldurmaya çalışıyorum. Bir dur ya. Ben yayında kaç kişiyiz Muhsin, bakar mısın bir?
Şu anda beş.
Tamam. Ben şu kitaplıkları bırakayım. Bırak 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 bırak. Enchant'ın tam yanında kanka bıraktım. Üç kişiyiz.
Büyülü kitap geldi lan oltayla. Verimlilik üç, savurma iki.
End'e gidiyoruz mu şimdi?
Yorumlarını şey, yağmurları nereden kapatıyorduk ya, görüntü ayarları. Detaylar, yağmurlar. Allah tamam. Ne diyorsunuz? Ende mi? Lan neredesiniz siz?
Aynen. Ben şu anda portal kazıyorum.
Portal mi kazıyorsunuz?
Aynen.
Tamam.
Yok ben, ben portal kazıyorum. Ahmet abi ne yapıyor bilmiyorum. Balık tutuyor.
Tamam, şey portalın olduğu yere yatak koyalım da spawn olsun.
Nasıl yani?
Şöyle kardeşim. End portalı var ya.
Evet.
End portalın olduğu yere yatak koyalım ki öldüğümüzde direkt orada dirilelim.
Nasıl dersen.
Siz neredesiniz? Ahmet sen neredesin kanka?
Seni görüyorum, ben balık tutuyorum.
Aa, sen o, hepiniz evin orada mısınız? Görmüyorlar, duymuyorlar, anlamıyorlar, hasretinle yanmıyorlar. Oradan niye? Görmüyorlar, duymuyorlar.
Nereye kurayım portalı? Aşağıya bir yere kurayım mı?
Ne?
Şu şeye kurayım mı? Büyü masasının olduğu yere, yoksa orada çok mu kalabalık olur?
Sen bilirsin kardeş. Yeterli mi? Üç tane de atayım. Kanka yeter ya herhalde bugünlük. Sen neredesin lan Ahmet? Hala hala bu oğlum zombinin orada ne işi var?
Aynen. La bu oğlum. Kanka ben boğdum.
Sen mi boğdun zombiyi?
Ee, denizin dibine kadar attım. Çıkamadı da.
Denizin denizin dibinde hatacağım. Denizde nerede?
Ama ne koyayım, kase geldi.
Aa dur ben de mi olta yapayım da ben de bir şeyler kasayım.
Denize bıraksam kendimi. Azallah.
Hı. Allah'ım sen kötülüklerden arındır bizi ya Rabbi. İyi insanlarla karşılaştır.
Salak zombi.
Aa şimşek çakıyor. Bayağı yağmur var. Bu üç gün dinmez şimdi.
Yaz yağmuru ya, bir şey olmaz. Yaz yağmuru. Azallah.
Ulan yakındaki adamı atamıyorsun salak. Of. Ne yağıyor be. Cenab-ı Hak Teala. Ben göremiyorum ama. <laughs> Kapattım, yağmurlar kapalı bende. Ay ay. Üç buçuk saattir yayındayız.
Aa, isim etiketi geldi.
Etiketim iyi. Ya balık gelme işte ya. Balık gelme. Kanka bizim oltaları bir enchantlamamız lazım ya. De, deniz şansı basmamız lazım.
Benimki büyülü. Bende vardı bir amına koyayım. Deniz şansı bir.
Basmamız lazım.
<laughs>
<laughs> Tabii mesela.
Uy, ne şimşek çaktı, ortalık aydınlandı.
Oy, oğlum Göktaş'a doğru baksana yanıyor. Nice. Nice.
Yanaşma bazen ölürsün.
Abi balık geliyor sürekli ya. Yeter ya. Yeter ya.
Lan şey atıyor bana bu. Lan kim atıyor onu?
Aa mızrak. Nerede o?
Aa aşağıda aşağıda gördüm. Bekle amına kaydım onun.
Nerede?
Çık oradan, önümden çık, ok atacağım. Ya Rabbi ya Resulallah.
Ulan.
Gel gel ben seni çekeceğim. <laughs>
<laughs> Aa, onun belki şeyi düşer diye şey yaptım da düşmedi. Mızrağı düşer diye öyle bir daldım değil mi?
Fark ettim.
Düşmedi ya.
Şimdi hesap makinesini açayım.
Hesap makinesi niye açıyorsun?
İşte portalı hesaplama.
Hmm.
Sözelci Sezgin ağlıyor şu an.
Da Enderman yağmurda doğdu ya. <laughs> Kaçamıyor salak.
<laughs>
<laughs>
Ender adam.
Çok Enderman'de.
E, ışınlanabiliyor. Gitsin madene ışınlansın.
Mal.
Amına siktim. O aklı da ben mi veririm burada?
<laughs> Aha, aha olta geldi.
Zombiyi çekeceğim mi?
Ne? Tamir, kaybolma laneti, kırılmazlık üç ya.
Oha.
Kanka kaybolma laneti olmadı be.
Aynen tamir falan çok iyi.
Vallahi olmadı. Oldu mu chat? Olmadı bence.
De, kanka bize ayartma lazım. Patır patır atacağız çekeceğiz ayartma üç gelse.
Ben bilmeyeyim de ben onu ayartacağım şimdi. Vurunca tokadı götüne doğru.
<laughs> Ezan okunuyor ya.
<laughs> Ah baksana zombi arkada.
<laughs>
<laughs> Gel dokuz sekiz yetmiş altı.
Evet. Hadi. Piçlik yapma oğlum bak. Oynama şu aşağı.
Neyle oynamayayım?
Duygularımla. Duygularım.
<laughs>
Darmadağın.
Ya zombi siktir git, balıkları kaçırıyorum, bir şey gelmiyor ya.
Aa geliyor geliyor. Kimin kocası? Aa ne geldi? Uzak kancısı geldi. Kanka kaybolma laneti olmasaydı çok güzel olacaktı biliyor musun?
Niye abi? Öldüğünde gidiyor işte. Üstündeyse zaten gidecek. Bence bir şey olmaz.
Bakın kaybolursam ne yapacağım?
Lanetleneceğim.
Lanetlendikten sonra ne olacak peki? <laughs> Ben, ben bir daha evimi bulamazsam ne olur?
<laughs>
Ba balık gelmiyor, ben bunu öldüreceğim.
Ona ye.
Yat. Lan gözüme geliyor.
Aynı anda bir, iki, üç. Tamam. Ya yapma kanka işte yapma ya. Oo yeter ya. Fatih vallahi ben şaka yapmayın ya.
Hadi gel. Lan Creeper.
Ete
Allah kahretsin. Arkamdaki patladı ya.
Nasıl bir güzellik.
Bu nasıl bir güzellik? Her baktığımda.
Kanka sende de burada iki tane Nilüfer gözüküyor mu?
Ha.
Bir tane vardı. Koyarken iki tane oldu.
Oluyor öyle şeyler. Aha bana mı geldi?
Olur. Olur öyle bakalım Türk polisi yakala.
<laughs> Salak.
Salaksın ki.
Hop geldim. Aras abi aç kapıyı.
Vay amaş. Neye çarptı o? Ay, yakınıma çarptı. Çarptı.
Hayırdır Abdullah Çatlı mı?
F B I open the door.
Ne geldi bu?
Kanka balık geliyor durmadan amına koyayım.
Aa, Netherite geldi.
Harbi düşünsene öyle bir şey geldiğini. Ya O P olmaz mı?
<laughs>
Netherite gelse O P ya. Netherite Blue falan gelmez.
Kanka durmadan balık geliyor. Ben anlamayayım ki bunları.
Benim oltanın ucunda ölü balık var baksana Sezgin.
Nasıl lan?
<laughs> Yem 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 yaptım oraya.
<laughs>
Büyük balık yakalayacağım.
Balığa balıkla mı yem yapıyorsun?
Ha, solucan mı koyayım amına?
Ekmek koy ekmek.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Hadi gel gidelim. Hadi uyuyalım. Uykum geldi.
Dur dur son son.
Ha, Creeper çekeceğim.
İyi bir şey, iyi bir şey gelecek.
Creeper çekeceğim şimdi. Bak çekiyorum. Hop çektim.
Ben de daha demin patlattım bir tane.
Aha büyülü olta geldi valla. Aa tamir. Oo ekleyeyim bunu hemen.
E, kanki bari gel be.
<laughs> Gel ya.
Aa ben ekleyemez miyim ya?
Hemen birleştireceğim. Kanki tamir de eklendi. Oh daha da kırılmaz amına.
Bok kırılmaz. Nereye kırılmaz? Gerizekalı.
<laughs>
Sonsuzluk ekleyeceksin.
Kırılmıyor kanki. X P geliyor.
Sonsuzluk.
He.
Ay abi evin arkasına gelsene.
Oha büyü şu an on beş diyor büyü ücreti.
Ben de bastım.
Bir daha söyle. Dur bir dakika. Muhsin bir şey ne oldu?
Evin arkasına gelsene, bu ne gelmiş.
Ay at gelmiş lan. Ama onlar çabuk ölüyor ya.
<laughs>
Ama özel
Kanka Sezgin kapıyı açık bırakma. Aşağıda köylüler şeysiz, korumasız.
Otu öldüreceğim ben.
Kanka bu atlar da pek bir olay. Ananı sikeyim ne oluyor?
Ananı sikeyim. <laughs>
<laughs>
Aynı tepkiyi verdik ya bunu. Tam da koşarken.
Bu kanki burayı klip almak lazım.
Birbirleriyle dövüşürler lan. <laughs>
Aa! Bana diyor siz.
Atma atma.
Çok uyun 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 sabah olsun.
abi
Amına kodum bende de yay var. Gel buraya. Esnersin vallahi.
abi bir şey abi sabah da ölmüyorlar.
Uyu. Olsun ölmesin. Siz uyuyan benim uykum geldi ben ondan yatan dedim. Tamam be.
Yatamayayım. Yatamıyorum.
Ahmet kucağıma mı yatacak? Tepeme mi çıkacak?
Ha, yatayım. Ben gideyim köylü kaldırayım ya.
Muhsin yat Muhsin.
Yemek pişireyim.
Ben sokayım yemeğini.
Sabaha kadar pişir işte.
Ay oyun dondu.
Oraya nasıl klip alacağız Sezgin? Aynı tepki güzel.
Muhsin var oğlum Muhsin alır.
<laughs>
<laughs> Ama çok iyiydi ya. Doğru bir anda karşımıza çıktı ya kanki.
<laughs>
Ananı.
Abi şu chat'e attığım koordinatı bir daha bir atsanıza chat'e.
Dur.
Ben atarım.
Aa! <laughs>
<laughs> Yapma oğlum şunu.
Niye?
Bak gülesim geliyor.
Niye?
Oğlum bu buraya buraya mı kurdun şeyi?
Neyi?
Aşağıya mı yaptın?
Aynen.
Tam buzmadı. <laughs>
Selamünaleyküm. Oğlum biz bu köylülerle bayağıdır ticaret yapmıyoruz da.
Sıkıldık artık. Ben balık tutayım kanki, hoşuma gidiyor.
İşte ben dur ben de geleceğim.
<laughs> Tamir de ekledim.
<laughs> İyi.
on iki seviyem kaldı ama.
<laughs> Yapma oğlum.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bir hurdacı at be.
Hayır, yeterli.
Hadi bakalım.
Hurdacı geliyor, hurdacı alimin arasında.
<laughs> Ulan dün iyi gırgır oldu ama. Oğlum çekme piç.
Ben yapmadım ki.
Çino.